Öneme sahip olmuştur.
Evet, şimdi Sol Parti Başkanlar Kurulu üyesi İsmail Hakkı Tombul'la konuşacağız. İsmail Hakkı Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Ee, Esra, bir kez daha rica edeyim, konuğumuzun sesini yükseltebilirsek daha iyi duyabileyim. İsmail Hakkı Tombul, e, sanıyorum daha böylesi günlerde şöyle bir yüzümüzü e, sola dönüp umutsuzluğun hakim olduğu <laughs> şu günlerde e, mücadeleye de ihtiyaç olduğunu anımsatmaya e, tam onun günü. O yüzden ilk sonuçlarla beraber ben size de tabii ki yani sol için de bir fatura kesildi.
Evet.
Yani sol da dönüp bazı sorular soracaktır kendisine. Onu da konuşuruz ama bugün çıkan sonuçlarla beraber bir yılgınlık, bir mutsuzluk e, hali var. Bunun için önce ne söylersiniz?
Önce şunu söyleyeyim, bir yılgınlıktan değil ama belki yıllardır, yani yirmi yıldır A K P iktidarının uyguladığı politikalardan rahatsız olan, mağdur olan toplum kesimleri önemli oranda değişim bekliyordu. Yani özellikle bu seçime giderken toplumun çok büyük bir kesimi artık yeter, bunlardan kurtulalım ve gerçek anlamda özgür, laik bir Türkiye için adım atalım diyordu. Bu seçimlerde her şeye rağmen bunun olanakları kısmen toplum açısından en azından ortaya çıkmışken bunun maalesef seçim sonuçlarına yansımaması insanlarda bir e, kısa vadede bir umut kırıklığı yaratıyor. Belki bir e, hayal kırıklığı gibi söylenebilir ama bir yılgınlık e, demek mümkün değil. Çünkü biz bu ülkede yaşıyoruz, gidecek başka bir ülkemiz yok ve her halükarda yaşadığımız ülkeye sahip çıkacağız ve bu ülkeyi daha güzel, daha yaşanılır bir ülke haline getirmek için de dün nasıl olduysa bugün de mücadeleye devam edeceğiz. Onun için hani buna bir yılgınlık değil, belki bu yükselen beklentilerin tam karşılanmaması olarak söylemek daha doğru olur. Ama belki de Şule Hanım, hani neden bu sonuçlar ortaya çıktı? Herhalde bunu konuşacağız. Biraz da buna bakmakta yarar var. Bunun önce bir seçim öncesi süreci konuşmak lazım. A K P iktidarı, A K P M H P iktidar bloku herhangi bir iktidar olmadığını daha önce de konuşmuştuk. Sizinle de, Türkiye'de de konuşmuştuk. A K P artık devletleşen, yukarıdan aşağı devletin tüm olanaklarını kullanan, aşağıdan yukarıda cemaat ilişkilerinin ortaya çıkardığı olanakları kullanarak toplumdaki toplumun gerçek bilgiye ulaşmasının her halükarda önüne engeller ortaya koyan, bütün yasal düzenlemeleri istediği zaman seçim ve istediği biçimde seçim yapma koşullarını oluşturmak için e, kullanan bir iktidardı. Yani bir neredeyse yeni bir rejim inşa etmişti ve yeni rejimin kurucu dinamiğiydi. Tabii eğer bunu doğru kavrayamazsak o zaman neye karşı mücadele ettiğimizi ve bunun nasıl değiştirilmesi gerektiğine dair de önemli e, sorunlar ortaya çıkardı. Şimdi hatırlayın, e, Bir yıl önce seçim yasası değişti ve seçim yasasında doğal hakim uygulaması ortadan kaldırıldı, ittifak koşulları ortadan kaldırıldı. Yine olası adaylardan birisine ön ceza verilerek adaylıkların belirlenme sürecine doğrudan müdahale edildi. Seçim sürecine gelirken bütün televizyon kanallarında başta hani siz olmak üzere gerçeği söylemek, gerçek, halkın gerçek bilgiye ulaşmasını e, öncülleyen televizyon kanalları, gazeteler baskıyla, cezayla susturulmaya çalışıldı. Bir e, aday, bir ülkenin cumhurbaşkanı işte televizyon e, karşısına çıktığında yirmi beş tane kanal aynı anda aynı ezberletilmiş sorularla halka beklenen cevapların aktarılmasının aracı haline getirildi. Bütün bunlar aslında A K P'nin devletleşen, yukarıdan aşağı neredeyse hani bir siyasal İslamcı faşizmin koşullarını ortaya koyan bir iktidar olduğunu, bundan dolayı da iktidarı kolay kolay demokratik bir iklim yaratarak, demokratik bir seçim süreci işleterek iktidarı kendiliğinden bırakmayacağını görmemiz gerekiyordu. Bunu daha önce de söylemiştik. Bunu bir yılgınlık için değil ama neyle karşı karşıya olduğumuzu ve neyle mücadele etmemiz, etmemiz gerektiğini altını çizmek için söylüyorum. Peki ne yapmamız gerekiyordu? İşte tam da madem ki olağan koşullarda gerçek anlamda bir demokratik iklimin olmadığı, demokratik sürecin işlemediği bir koşulda halka gerçek bilgiyi ulaştırmanın bir başka yolu da örgütlü biçimde halkın yanında olmak, sürekli onun taleplerini, onun e, değişim talebini onlarla birlikte konuşmak, örgütlenmek, onlara bilgi aktarmak, kendi sorunlarının çözümü için irade sahibi olmalarını sağlamak. Yani aslında her gün, her aşamada toplumun siyasallaşmasını, kendi örgütleri kanalıyla siyasal sürece müdahale etmesinin olanaklarının sağlanmasını e, konuşmamız ve bunun için mücadele etmek gerekiyordu. Örgütlü bir toplum ancak bu e, gelişmelere karşı koyabilirdi. E, maalesef seçime giderken bunun olanakları bir yandan A K P M H P iktidarının o faşist iktidar blokunun uygulamalarıyla birlikte örgütlü yaşamın, örgütlü mücadelenin olanakları ortadan kaldırıldı. Ama hani şunu da söylemek lazım. Seçimde iktidar kazandı mı? Aslında iktidar demokratik bir seçim olsaydı asla kazanamazdı. Kazanan iktidar değil, kazanmanın koşullarını adım adım, yani sandıktan, sandığa giren oyların gerçek anlamda halkın bir özgür iradesiyle değil de manipüle edilmiş bilgiyle ortaya konulan bir irade olarak sandığa yansıması, sandıktan çıkış sürecinde bile e, bunun güvence altına alınmadığı bir seçim sürecinde iktidar galip ilan edildi.
Aslında burada bir galip ya da mağlup tartışmasından daha çok hangi koşullarda seçime gidildi, ne yapılması gerekiyordu ve bundan sonra ne yapılacak? Eğer tartışmayı böyle sürdürebilirsek o zaman bir umutsuzluk, bir yılgınlık değil. Madem ki biz bu ülkede yaşıyoruz, bu ülkenin yurttaşlarıyız ve gidecek başka bir ülkemizde yoksa o zaman bu ülkede gerçekten önümüzdeki dönem neyi yapmamız gerektiğinin altını çok daha net ortaya koyabiliriz. Çok daha net bir biçimde bunu ifade edebiliriz.
O zaman İsmail Hakkı Bey, şimdi dünü anlatmış olduk, yeni bir yol başladı. Az önce tarif ettiğiniz bu yeni rejim dediniz.
Evet.
Bu yeni rejim Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasıyla beraber önümüzdeki beş yıllık süreçte de yeni bir dönem başlatmış oluyor. Yine az önce ifade ettiğiniz her şey bu beş yıllık süreç içerisinde de geçerli, belki daha da sertleşerek devam edecek.
Evet.
Karşısında siyaseten de yeni denklemlere ihtiyaç var. Bugün yapılandan başka, yapılandan başka başka denklemlere ihtiyaç var. Orada hem toplumsal muhalefete hem siyasi partilere ne düşüyor? Yeni yol hattı nasıl o zaman oluşturulabilir?
Evet, e, önce şunun altını çizmek gerekiyor. Kuşkusuz seçim döneminin bir otokritiğini muhalefet açısından da yapmak lazım. Ama bunun birinci koşulu şu. E, eğer A K P eliyle inşa edilen yeni rejimin dinamiklerini doğru kavruyorsak, o zaman bundan rahatsız olan toplumun değişim talebini ve onların değişim talebini gören bir umudu, bir değişim umudunu topluma aktarmamız gerekiyor. O zaman şimdi yeni bir Türkiye, bizim içinde özgür, rahat, gerçek anlamda gençlerin geleceğe güvenle bakacağı, kadınların özgür, kendini rahat hissedebileceği bir Türkiye'nin, gerçek anlamda laik bir Türkiye'nin, Türkiye'nin politikalarını uluslararası emperyal güçlerin değil, Türkiye'nin kendi ihtiyaçlarının belirlediği bağımsız bir Türkiye'nin, gerçek anlamda emekçi halkın örgütlü biçimde yaşama müdahale edebilecek olanakların ortaya konulduğu demokratik bir ülkenin, topyekün yani yeni bir Türkiye'nin, yaşanılabilir bir Türkiye tasavvurunu önce ortaya koymak ve topluma bunun ihtiyacını hissettirmek, bunun arkasında kitleleri harekete geçirmek, gençleri harekete geçirmek, kadınları harekete geçirmek, ezilen emekçi kitleleri harekete geçirmek ve onların günlük yaşamda yaşadıkları, hissettikleri tüm sorunları çözümünü ortaya koyabilecek ve birlikte çözümü için mücadele edebilecek bir umudu ortaya koymak gerekiyor. Birinci koşul bu. Ama bu umudu ortaya koyduktan sonra da bu kez de bu umudun boşa çıkmaması için hayatın her alanına örgütlü biçimde müdahale edebilecek, demokrasiyi beş yılda bir manipülatif biçimde sandığa oyların girip çıkmasıyla sınırlı kavramayan, halkın her aşamasında, hayatın her aşamasına örgütlü biçimde Talebini, sözünü, eylemini örgütleyerek müdahale edebileceği koşulların ortaya konulması ve örgütlenilmesi gerekiyor. Önümüzdeki dönemde yeni denklem diyorsak eğer, bu seçimin belki de en önemli sonuçlarından birisini şöyle okumak mümkün. Hem politik değişim talebini ve yeni bir Türkiye tasavvurunun ortaya konulması, hem de gerçek anlamda yaşama örgütlü biçimde müdahale edilmesi olarak kavrayacak olursak, aslında bu seçim sonucu bir şeyin daha altını çizmiştir. A K P eliyle inşa edilen milliyetçi, siyasal İslamcı e, politikaları ortaya konulan antidemokratik bir rejime karşı e, sağın alternatifi sağ politikalar olarak gerçekleşmeyeceğini çok net gördük. Aslında bu seçim sonucunu e, bir e, sonucu da seçim sürecinin artık toplumun ismine ne söylerseniz söyleyin önemli oranda değişim talebi olan solun, sosyalistlerin bugüne kadar savuna geldiği değişim talebini, yani sola çağrı olarak da okumak gerekiyor. Burada yani seçimde sadece işte sol partilerin, sosyalist partilerin aldığı oyla sınırlı değerlendirmeden bizim savunduğumuz, seçim döneminde ifade ettiğimiz, ortaya koyduğumuz, savunduğumuz politikaların bugün hangisi yaşamda yanlışlığı sınandı? Mesela diyoruz ki Türkiye'de e, A K P'nin iktidarını üzerine inşa ettiği en önemli alanlardan birisi neydi? Sağlık alanındaki başarılarıydı güya. Ama şimdi bakın Türkiye'de sağlık alanında ne yaşanıyor? Türkiye'de cebinde parası olmayan insan hastanede e, randevu alamıyor, tedavi olamıyor, muayene olsa ilaç bulamıyor, ilaç bulsa cebinde parası olmadığı için ilacı alamıyor. Peki şu, şunu söylemek çok mu zordu? Bugün Türkiye'de yaşayan herkes cebinde parası olmasa bile ihtiyaç hissettiği sağlık hizmetini en yakın sağlık kuruluşundan ücretsiz alacak. Bu bizim başından beri söyleye geldiğimiz şeydi. Yine eğitim alanında örneğin eğitim artık tarikatların e, cirit attığı bir alan haline dönüştü. Yine eğitim ilkokuldan üniversiteye kadar her kademesinde hem özelleştirildi hem de devlet kurumlarında, devlet okullarında para toplanır hale geldi. Bütün bunları ortadan kaldıracak, eğitim parasız olacak, laik olacak, herkes herkes eğitime istediği yerde ulaşabilecek demek çok mu zordu? Çok mu zordu örgütlü yaşamın önünü açmak? Çok mu zordu aslında muhalefet açısından da söyleyeyim, bu sorunları ihtiyaç hisse, sorunları hissettiğimizde aman sokağa çıkmayın, aman iktidarın e, ama e, işine yarar demek yerine Örneğin anayasaya aykırı biçimde Cumhurbaşkanı üçüncü kez aday olduğunda yüksek sesle örgütlü biçimde itiraz edebilseydik, sokaklara çıkıp kardeşim bu ülkenin anayasası var ve biz bu anayasayı savunduğumuz için söylemiyorum ama anayasası var, bu anayasaya aykırı biçimde üçüncü kez adaylık olamaz deyip sokağa çıktığımızda işte o zaman iktidar da kendi istediği biçimde yasal düzenlemeleri hemen geçirme cesareti bulamazdı. Toplum da örgütlü gücüyle sürece müdahale etmenin olanakları yaratıldığında kendi gücünün farkına varırdı ve gerçekten işte o zaman bugün seçim süreci daha farklı olabilirdi. Önümüzdeki dönemde aslında yani geçmiş dönemde yaptığımız eksiklikleri, belki yanlışlıkları üzerine bakarsak, basarsak önümüzdeki dönem neyi doğru yapmamız gerektiğinin de altı çiziliyor. Önümüzdeki dönem iki şey çok önemli. Bir, gerçek anlamda biraz önce de söyledim, tekrar söyleyeyim. Gerçek anlamda yaşanılabilecek eşit, özgür, laikliğin gerçek anlamda yeniden inşa edildiği bir ülke tasavvurunu yeniden topluma bir umut olarak bir program e, bütünlüğü içerisinde sunulması ve bunun gerçekleşmesi için herkesin, yani bu süreçten rahatsız olan kadınların, bu süreçten rahatsız olan gençlerin, bu süreçten rahatsız olan emekçilerin, bu süreçten rahatsız olan Kürtlerin, bu süreçten rahatsız olan farklı inanç gruplarının ya da inanmayanlar, hepsinin birden evet ben böyle bir ülkede yaşamak istiyorum duygusunu yaratmak ve onları örgütlü biçimde hayata müdahale etmesinin olanaklarını sağlamamız, bunun için mücadele etmemiz gerekiyor. Eğer bunu yapabilirsek o zaman yapma ne yılgınlık olur, ne umutsuzluk olur ve kendi gücümüze güveniriz. Önümüzdeki dönemde hakikaten bu kötülükler imparatorluğu dediğimiz bu iktidarı da e, yapacaklarını sınırlandırırız ve bunları da iktidardan indiririz. Dün balkon konuşması yapıldı. Hani yirmi yıldır e, ne söylediyse, ne yaptıysa dünkü balkon konuşmasında da aynı şeyler ortaya çıktı. Şimdi ben çok e, garip bir biçimde, aslında hani garip mi onu da bilemiyorum ama e, birileri çıktı e, diyor ki ya Cumhurbaşkanı e, yumuşama sinyalleri veriyor. E, önümüzdeki dönem yani sert olmayacak galiba. Yani yirmi yıldır uygulanan politikaları görmeyen, bunu doğru analiz edemeyen bir siyaset aklı eğer muhalefet etmeye sürdürürse o zaman işte bu tür yenilgiler kaçınılmazdır. Tayyip Erdoğan gibi onun nezdinde e, insanlık tarihinde de yaşadığımız biçimde onun nezdinde tezahür eden e, bir siyasal anlayış zaten baskıdan, zordan ve ayrıştırmadan beslenir.
Onun için de hangi balkon konuşmasını yaparsa yapsın, önümüzdeki dönem kucaklayıcı olacağını beklemek e, en hafif deyimiyle safdilliktir. Onun kucaklayıcı olmasını beklemenin tek yolu bizim örgütlü biçimde yaşama müdahale etmemizden geçiyor. Şimdi dün akşam muhalefet liderlerinden bazıları çıktı ve dediler ki işte milletimiz bize mesaj verdi, millet söyleyeceğini söyledi, Cumhurbaşkanı'nı kutluyoruz. Eğer millet iradesi dediğiniz şey her türlü gerçek bilgiye ulaşılamamasına, yasal zorluklara, seçimdeki maddi koşulların farklılıklarına ve eşitsizliklerine rağmen sandığa kendi özgür iradesiyle yansımadığı halde, sandıktan da buna uygun çıkmadığı halde sanki her şey olağan bir demokratik süreçte işlemiş gibi, bunun sonucunu hiçbir şey olmamış gibi siz kabul eder ve hemen kutlamaya geçerseniz, işte bu çarpık düzeni, işte bu çarpık demokratik anlayışı meşrulaştırmış olursunuz. Aslında tam da mahkum edilmesi gereken anlayış bu çarpık antidemokratik sistem, çarpık antidemokratik rejimdir. Onun için önümüzdeki dönem neyle mücadele ettiğimizin de farkına varmalıyız. Şimdi dün yine balkon konuşmasında hani söylenen şeylerden birisi, çıkıyor bir ülkenin cumhurbaşkanı diyor ki siz elli bir kişinin ölümünden sorumlu olan Selahattin Demirtaş'ı istediğiniz biçimde salıveremezsiniz. Şimdi Şule Hanım, yani mesele Selahattin Demirtaş salıverilip salıverilmeyecek. Bunu bir cumhurbaşkanı hangi yetkiyle ve hangi şeyle söylüyor? Demek ki cezaevine Cumhurbaşkanı kendisi e, Selahattin Demirtaş'ı e, kendisi e, cezaevine soktu ve kendisi karar verecek çıkıp çıkmamasına. O zaman güçler ayrılığı ilkesi, hukuk, adalet nerede kaldı? Demek ki bütün bunların farkına varılması ve bunlara karşı halkın gerçek anlamda örgütlü biçimde yaşama müdahale ederek e, ancak bunları püskürtebileceğini, geri çevirebileceğini görmemiz ve önümüzdeki dönem bunun üzerine basmamız gerekiyor.
Evet.
Muhalefet eğer bu iki düzlemin üzerinde bir yenilenme gerçekleştirebilirse ben inanıyorum ki ne A K P M H P bu gerici faşist iktidar bloku biz bu ülkede kalıcı olabilir, ne de biz e, bizim için bu ülke yaşanılmaz hale gelebilir. Şunun altını çok net çizerek söyleyelim. Biz bu ülkenin devrimcileri, bu ülkenin sosyalistleri bir şey söyleye geldik bugüne kadar. Bizim gidecek başka bir ülkemiz yok. Biz bu ülkedeyiz. Bu ülkeyi daha yaşanılır kılmak için, Emekçi halk için, ezilenler için, daha yaşanılır kılmak için dün de mücadele ediyorduk, bugün de mücadele ediyoruz, yarın da mücadele edeceğiz. Onun için hayal kırıklığına, umutsuzluğa asla gerek yok. Yılgınlığa düşmeye hiç gerek yok. Yılgınlığa değil, örgütlü mücadeleye ihtiyacımız var ve bunu da bu toplumun birikimi, bu ülkenin geçmiş yüz yıllık mücadele birikimi, Türkiye'nin elli yıllık devrimci mücadele birikiminin ortaya koyduğu ilerici, devrimci, yurtsever birikimi bunu gerçekleştirmeye yeter. Yeter ki biz bunu bütünlüklü bir program halinde önümüze koyalım.
İsmail Hakkı Tombul, çok teşekkür ederim. Sanırım en uzun süre araya girmediğim konuşmalardan biri oldu. Ee, sağ olun, buna ihtiyaç vardı bugün. Ee, teşekkür ederiz zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler, sağ olun.